Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni resimler sunuyorum ve bu resimler beklenen an geldi ve Bayyanliş dizisi yayımlandı ve çok güzel ve sevgi dolu, aşk dolu, romantik ve çok da komik olan bölümleriyle bizleri yani sahnelerle sunuldu. Çok güzel yepyeni sahneleriyle bizleri sevindirmeye devam etti ve çok güzel performanslarıyla Can Yaman bizleri etkilemeyi başardı. Ve herkes Can Yaman'ın nasıl da güzel bir oyuncu olduğunu ve Özge Gürel'le çok güzel bir uyum yakaladığından bahsediyor. Sizler de izleyip keyif alabilirsiniz arkadaşlar. Umarım sizler de beğendiniz ve daha fazla bilgi için benim kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ve benim kanalımı izlemeniz yeterli. Ben de Bayyanliş dizisinden, kamera arkası ve diziden çok güzel özel görüntüleri sizlerle paylaşıyorum. Hoşça kalın arkadaşlar ve Can Yaman'ın yani dizide Özgür'ün Ezgi'ye ne yaptığını bilmek istiyorsunuzsa takip edin. Hoşça kalın.